Çok e, matah bir şey değil yani.
Yazdım Stans'a da.
Oyun
Level bir wardingler çok önemli ya.
Bak!
Yalnız rakip ormanda
Oh! Oh!
Dövüş dövüş.
Evet oğlum! Evet oğlum! Güzel!
Nok nok.
düştü.
Çok iyi, çok iyi.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Kaldı.
Lan Nautilus'un
Oh, flash geldi.
Flash da alacağız daha.
Öldü.
Burada o da yakalanacak gibi gözüküyor.
Monka şey.
Oğlum flash'ı var ama.
Gel. Ay.
Tamam güzel flash attırdık.
Sersemletmesini yemedi. Ama zaten ilk kanı burada çoktan verdiler.
Keşke hook denemeseydi ya.
İlk kanı Nocturne verdi.
Vay, Vay ya da Sant'ı koysaydı flash'ı.
Gerçi şeyi kaybetmeyecek, o çok önemli.
Güzel.
Minyonların çıkmasını bek yani minyonlar çıkmadan olduğu için ilk kanı vermiş oldu.
Güzel, güzel.
Önemli bir avantaj.
Güzel. Hemen hemen Ahmet'in yüzüne bakalım.
Tabii ki. E,
Rakip takip ediyor.
Görece
Aynen aynen.
Gör- gördüler mi?
İstemiyor ya.
Yani kötü bir senaryo olabilecek ama en iyi versiyonu diyelim.
Ama görmediler başta.
Çünkü koridorlardan birine gitseydi çok daha tehlikeli olurdu o koridorun
Nocturne almış, kaybederler. Benim tarz bir hareket gelir yani, rahat ol.
İnşallah inşallah gelir ya.
A D de bayağı önde C S'te ha.
Kurtçuklar.
Level farkı da var. Burayı kazanalım.
İlkini aldı, şimdi çıkıyor.
Hmm.
Bakalım ikinci kurtçuğu yalnız burada Bushido Wildcats.
Azir ilk geliyor. Azir ilk geliyor.
Oh.
Patlat burayı, patlat.
Köfte daha erken gelecek.
Bu arada M X
E? Aa, oo.
Eyvah.
Tamam güzel. Ey.
Oo.
Dur bakayım.
Güzel olmayabilir.
Tek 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 girmeyin la.
Ee, nasıl yapalım?
Ne oldu?
Dur bakayım. Dur bakayım. Evet kes onu. Kes Citrus'u. Citrus'u kes ne olur.
Rumble'dan gelen ultinin çok
Nice. Güzel. Kesti.
İyi bari.
Okey okey. Bir tane teselli skoru harbiden.
Köfte daha erken geldi ama özellikle ultisi
Ha.
Burası bayağı da pozitifti biliyor musun normalde? Çok yanlış oynadık.
yaramadı. Canını
Yani Nocturne'un W ulti gitti ya.
Tek tek girdiler ya.
bire üçlük bir değişim.
Aynen.
Kural. Oyun X Bushido Wildcats. Burada geriye düşmesine rağmen istediğini çıkartan taraf oluyor.
Neyi var? Flash'ı, bariyeri var. Altı oldu mu yok.
Altıncı seviye skor.
Kesti mi lan?
Summoner kanka.
Baba bir şey söyle, kesti mi?
Kesti kesti bence. Bariyer yetmez buna ya.
Oğlum yapma.
Deş deş.
Dojla.
Abo!
Allah ya Rabbim sen büyüksün ya Rabbim.
Tamam tamam.
Beyler Allah'la arayı düzelttik bak.
Oğlum o can yenileme ne?
Oh.
Adamın otuz otuz canı doluyor kanka.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Bu bayağı iyi oldu bu arada. Hem Varus'un sabunlar gitti hem Sante fena fidlendi.
Ve B B L Dark Passage'da burada üst koridorda.
Bonk dikkat, bonk dikkat. Ulti atacak lan.
Üst koridora doğru yaklaştı.
Gördü mü? Görmedi. Nocturne'ü görmedi.
Altıncı seviyeye geçmişti.
W basmazsa sorun yok.
Ulti kullanımı gelir mi ama işte K'Sante'yi almak hiç kolay değil bu konuda.
Var ya bir bir v iki çıkarsa buradan bisküvisi de var kanka.
Eyvah attı.
Çok
Aa.
Attı.
Bir ulti geliyor burada Rumble'dan. K'Sante tank yeterince tank değil.
Oğlum var ya. Ah.
Burada Destroy'a düşüyor.
Dengeleyicinin aslında çok çabuk ve hızlı çıktı.
İki kritik ultileri yok. T P'miz geliyor abi.
Ama gerçekten ciddi bir hasar çıkarmayı başardılar.
Koşun Graves'a valla oynarız bence burayı. Olmaz mı? Yok.
O alev makinesi bayağı
Zor gibi ya.
Kimse gelmiyor.
kızartıyormuş.
Mesela o W'yu
Bota dive çıkar mı?
Bo- bot bota bir dive, bota bir dive.
atmazdım Nocturne'u görmeden ben.
Denemede iki tane almışlardı.
Aynen. T P ile bir dive çıkabilir buraya.
Geldi, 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 geldi. Nautilus hadi abi neredesin Nautilus?
Güzel, güzel, güzel.
Varus no flash. Varus no flash.
Geldi, geldi, geldi. Güzel.
Yattı. Yattı.
Çok güzel M F de aldı kill'i.
Bravo.
Oldu. Ama beş hiçlik kurtçuğuna karşı tek bir skor pek iyi bir takas değil gibi görünüyor.
Çok iyi bir takas değil kesinlikle. Yalnız
Diyorsunuz. İnanın kendinize.
Güzel Vayde orada yakın.
Vayde yakın oraya ya.
Gösterme Vayde. Gösterme.
Var
Ori geldi.
Sanki.
Ori geldi.
De geldi.
Oo bura çok tehlike.
Şu an dörde üç ve Azir'in şu anda burada olmadığını biliyorlar.
Uzak.
Savaş açılacaksa burada Bushido Wildcats tam zamanı.
Ay.
Çok sıkıntı.
Kim kime
Eyvah eyvah.
Kanka,
Ve yani şu anda tuzağın içinde kaldığını fark ettiler.
Attı, attı.
Kana
Köfte S S atıyor bayağı bir. Kaçsanız bir yere.
Dedik ama dört kişi dokunmaktan fazlasını rahatlıkla yaptı burada.
Çok ucuz oldu. Mis adam işte.
İki skor birden ve hemen ejdere dönüyorlar.
Aynen. Bayağı da mis kaldı ha.
Belki de bu skorların bu kadar kolay alınması.
X N S var mı lan?
Ama çok süratli aldılar ya. Azir olsa
Lan gözüküyor.
Ya Beraber alan açabilir belki.
Oğlum X N S.
Belki. Ama yani iki skorun Nautilus
Şu midi pressure'lamamız lazımdı o flash süre boyunca bu arada.
Evet ya, onu hiç yapmadık.
O çok garip oldu.
Ve Alev ejderiyle beraber
Orianna push alıp yürüdü bir de yani.
Düzeltiyorum. Hextech ejderiyle taçlandırdı.
Dark Passage'de çok bir şey kaybetmedi açıkçası.
E Orianna fail olacak işte kanka. Başka şansı yok gibi.
Evet,
Bir de bir tur var. Oynayın, masaya üstünlüğü var.
Aha.
Çok iyi haber
Güzel güzel güzel, gayet iyi, gayet iyi. Azir'e gitti kill, çok iyi.
Kendi ormanında burada Azir'e düşüyor.
Ne lan?
T P
Aa, fazla.
Yani Azir'i biraz da az canlı yakaladım zannetti ki teorik olarak doğru.
Hmm, T P show olmuş.
Azir'i yakaladı. Ama onu da başkası yakaladı. Ama hani Liandry tercihi özellikle canavar Çok daha mantıklı tabii.
iyidir ya.
Eğer amacınız canavar eritmekse savaşmaktan çok.
on altı, on sekiz,
Oğlum öne geçtik Asım.
Gittiğini anlayacak mısın?
Aha! Varus'a daldık.
Niye öyle yapıyorsun kanka?
Oy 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 oy.
Kendi duruyor, kendi duruyor.
Varus silindi on beş, on altı.
Ya ne kadar hızlı alıyorlar birbirlerini Kaan Kural.
E,
Tamam tamam, Rift bizde ya, alırız bu Rift'i.
Şey yapılıyor ki, zincirleniyor ki yapabilecek hiçbir şeyiniz kalmıyor.
Yani Takımlar birbirine çok yakın performanslar sergiliyor.
süper olur ona.
Bir yerde bu düğümün tabii kırılmasını bekliyoruz. Bozulmasını bekliyoruz.
Burada bir savaş çıkacak gibi.
Nehrin
Hadi oğlum ilk biz saldıralım abi adamlara lütfen. M F gösterme kendini asla.
Ve burada bir beşe beş
M F gözükme gözükme oğlum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Evet, Nocturne güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Aman dikkat şimdi, dikkat şimdi. Eyvah. Kötü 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 engage hadi. Güzel lan.
Ama diğer tarafta hemen karşılık skoru geliyor.
Tam support verdik, jungle'larını öldürdük. Evet evet evet, Dragon aldık free.
Sağlayan hamle olabilir.
Canlar biraz az.
Avantajı yalnız burada Bushido Wildcats'te.
Uza kanka.
Kaptırmıyor burada ejderi. Tabii çarp avantajı burada.
Kaç kaç B'ye bas.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gayet iyi de.
Midi verdik ama o, o alamet. Eyvah, o senaryo mu?
Kafayı atacak mı? Atacak.
Atacak.
Atar.
B ikiyi vermeyelim ama ya.
Yani ejderi verdiler belki.
Evet bakıyor da.
Zor zor. beş Krabs var adamların.
Ciddi hasar verecekler. Kurtçuklar da burada
Ay güzel.
İyi bari tuttu.
Güçlendirmeyle beraber. Yalnız ters tarafta bu arada X N S'le Destroy arasında bir Kovalamaca var.
Ne oluyor lan?
O
Köfte
da geldi.
Yaş ne oğlum?
Beyler.
Aa, T P geldi.
Beyler.
Flash'ı
Evet oğlum köfte.
Helal lan.
Onu da, onu da, onu da bonk vurur.
Ona da, ona da.
Tersten gelen Monkey Fikrini değiştirmesine yol açabilir mi?
Tut lan.
Kendisini üzerine atarak böyle takım arkadaşını öldürmesini engelledi.
Nautilus dikkat.
Üst tarafta da Atakan vadiye inmiş durumda.
Ya, Bu arada herhalde Destroy hiç görmedi köfteyi.
Insta'dan konuştum.
Diyebileceğimiz iyi bir üstünlük olabilir. Ama yine kazanılacak
Ama bir haber galiba olaylardan.
Oyun Expush'u da Wildcats'in lehine dönebilir karşılaşma. Ya çok bıçak sırtında ilerliyor her şey.
Aha.
Dert, dert, dert.
Ulti geldi.
Tamam atamaz, atamaz ultiyi. Güzel, güzel, güzel.
Uzağa gittiler.
Çok iyi Clash.
Flash'ı yok.
Oğlum ne yaptılar M F'e?
Azir gelemedi ya.
Bonka aldı orayı. Citrus'u kes.
Ve M X C düşüyor diğer tarafta Bonk.
Çok güzel köfte, aferin oğlum.
Var mı kayıt buraya? Var
Hop speed'i de aldık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Önünü kapatabilirler mi? Slater ne yapıyor burada?
Slater ne yapıyorsun?
Slater ateşle oynuyor biraz.
Slater bas ultiyi temizle oğlum şurayı ya.
Çok
Aynen.
Okey bence de çok mantıklı ama almasınlar. Kanka minyon yok, nasıl vurdular ya?
Ufak da olsa yardımıyla.
O girdi galiba range'ine.
Minik grablar işte kanka.
Yes.
Yalnız bu takasın ikiye sıfır değil ikiye
için yapıyorlar ama işte Orianna'nın.
Oğlum yarı cana indi, yarı cana indi kanka.
M R Armor kırıyor kanka. M R armor kırıyor yani şu.
Gitti.
Lan alacaklar.
Oğlum alıyorlar lan.
Şey
Gidecek sonrasında Olan savaşta neler olacak?
Çal lan.
Hepsini Tekrardan hatırlatmak lazım.
Oğlum aldılar lan.
O koruyucu meleklere karşı savaşmak birazcık intihar gibi
Kalın buradan diriliyorlar zaten.
Yo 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 iyi değil.
Oğlum iyi lan, iyi lan.
Oo.
Mermi manyağı
İyi mi?
Dirilecekler kanka.
Köfte de aynı kaderi takip edecek gibi.
Ya dirilecekler de.
Sadece bir koruyucu meleği alabildiler rakipten.
Gold vermiyor mu ya dirilseler bile?
Acaba niye savaşa girdiniz?
Yani minik bu patch'te yüz veriyor. Bu çok O P alınca ya.
Şu an iki yüz veriyor galiba. yüz mü veriyor burada hala?
Bu yama eski yamadır bence.
Oğlum çok kolay verdik Atakan'ı ya.
Ben ama yüzü de
Çok basit aldılar bu arada adamlar girip ya. Hiçbir şey yapmadık abi.
Saydığımız yoktu galiba, hiç görmedik.
Flashlar yok çünkü.
Evet flashlar da yok.
Flashlarımız yoktu, korktuk yani.
Hayır tamam gittiler de Atakan düştüğü anda kaçmaları çıkmaları lazımdı.
Tek çare Vay'ın çalmasıydı ya.
Oyun Expush'uyla Wildcats Atakan'ın yanı sıra üzerine bir de üst koridordan kule almayı başardı. Yan koridorlara gitmek daha iyi bir fikir.
Zeitnot izleyicisi. Dur. Eyvah. Flash'ı yok değil mi?
Gitti. Şimdi derin darbe Citrus'u durduramayacak.
Yani abi Atakan, evet Atakan özgüveni abi. Gitti adam geri gelecek yani ya.
Kulesi de kaybediyorlar.
İşte, işte Atakan farkı ya.
Ya ne ürettiniz kanka yok.
İşte Atakan farkı. Çok derine gitti Citrus ama umurunda değil. Sonra skoru aldılar. Skoru almasa bile umurunda değildi. Zaten
Neye kova?
Skorumu aldım. Altınımı harcamaya çok hızlı şekilde gidiyorum.
Aynen öyle.
Ve Baron başladı. Wildcats tarafı. Baron'a vuruyor ve Beraber de Baron'un oldukça
Çaldık mı ya?
Bunu vermemek lazım.
Evet abi bak çok hızlı, çok hızlılar.
Bir kez daha geç kalınmış bir savaş mı acaba?
Oo, girme.
İçeri giremedi bu arada.
Evet, erken girdi.
Görmüyor.
Erken girdi. Al lan Bonk. Bonk alırsın lan.
İçeride belki ama burada Nocturne çarpıyla çok rahat şekilde Baron'u alıyor. B B L Dark Passage
Orianna ultisi yok ya. Yok bir anda fayda dönmemiz.
Team istedi Orianna.
Köfte ne yaptı lan?
Köfte.
Saçar tohumla beraber.
Tamam W G W W W W.
Hamle yaptı esasında. Takım arkadaşlarını kurtarmış oldu ama Önümüzdeki üç dakika boyunca sanki yeterince üstün değilmiş gibi Wildcats'in rakibin üzerinde kuşatmalar uygulayacağını göreceğiz.
Abi objektifleri bak canavarları çok kolay veriyoruz ya.
Büyük adımlar attılar bence. Hatta burada artık B B L Dark Passage'in çok iyi bir oyunundan ziyade Wildcats'ın böyle fahiş bir hata yapması gerekiyor belki de maçı kaybetmeleri için.
T P attık buraya.
öyle.
Fight istiyoruz galiba.
Ya da yaka- Yani fahiş hata derken yakalanmak gibi bir şey olması lazım.
Vay.
Sante de attı.
Yakalanma demişken bir tane yakalanan var.
Yakalanma demişken X N S yakalanan isim oldu.
Yok abi.
Ultisini kullanarak da Citrus üzerine gidiyor ama
Allah Allah.
Yani.
burada yani herhangi birine hasar
Nasıl yapalım?
Nasıl yapalım ya?
dahi veremedi.
Olur. En son zaten Rumble'da girip onu bir de kızartınca sanki diğer deliye
Bizim çaresizlik.
Derken!
Yakalanan bir isim var. Citrus.
Şimdi Citrus yakalanıyor ve büyük kalkanı yok.
Ölsün artık çocuk.
Ormanda Ormancı değişimi gerçekleşti.
Ne olur kanka. Çok şükür ya.
Burada da güzel oyun köfteden geldi.
Beyler dikkat.
İki ormancı da biraz fazla ortalıkta yakalandılar.
Şey söyleyeyim, Nocturne'leri yokken bir, bir hiçler bence.
Şeyde cezası da ağır oldu.
Şimdi başı belada olabilir.
Vallahi bir şey olmaz. Vallahi bir şey ol... Na, ne oluyor lan?
Rakiplerin üzerine çıpayla gitti ve sıçrayla çıktı.
Flash attı kanka galiba geriye doğru.
Mükemmel bir atlayış.
Flash attı galiba.
Orada sıçrayla atmasa
Evet.
<laughs> Onu yapıp flash attı sonra.
muhtemelen düşebilirdi. Üst koridordaki kulesindeyse minyonları temizlemeye çalışıyor.
Bence iyi flash'tı lan bu arada.
Başarılı da oldu. En azından bir minyon dalgası boyunca daha o kuleyi hayatta tutacaklar.
Okey. Abi her şey Atakan'la başladı. Şu Atakan'ı var ya.
Bundan sonraki önemli aksiyon yine bir buçuk dakika sonra gelecek olan Baron olacak gibi görünüyor.
Çok game changer bir objektif olmuş ya.
Ama işte hala dış kuleleri bitirebilmiş değil.
Derken derken evet evet Nocturne yok.
Aa,
Çekti Varus'u. Güzel kitle kontrol ama çok rahat.
Oğlum niye M F ulti damage vurmuyor kanka? Normalde M F ulti yok etmesi lazım değil mi ya?
Maceracının pazu bendiyle hayatta kalıyor.
Last Whisper yok.
Yalnız, yalnız Slater'ın e,
Adam da Zhonya bastı zaten.
Varus'ta da Zhonya varmış kanka.
mermi manyağı bile çok bir şey etki etmedi.
Ya of.
Ya şöyle tabii Kanosaurus çok iyi eşya. Evet saldırı gücü veriyor ama
Berkay bir şey söyle kanka yalnız ya.
e, baktığınız zaman
Kanka kanka çok zor.
bir de koruyucu melek var.
Harbi çok zor.
Yani içerisinde tek kılıcı olsa da yarı defans, yarı ofans gibi eşyalar olduğu için tabii ki birazcık hasardan
Turtle falan bir şey çözülmez mi ya late game'e götürsek?
Çok zor.
feragat
sekiz üç
Yani
Ferit dakika seksen gibi kazanıyoruz.
baron.
Dur bakayım.
Gülen taraf
O tarz harbiden o tarz.
sekiz kale üç barona çözeriz abi bu oyunu.
Wildcats.
Ama oyuna bunları avantaja dönüp yani bu avantajları çözebilirse sonuçta biraz fazla ne derler e, pasif kalıyor diyelim.
Ya bu C'ye de gitmemesi lazımdı bence bu A D'nin. Gerekirse öyle abi, bu vurmama hali daha kötü ya.
E, bu avantajları biraz daha belki şey yapabilir, zorlayabilir.
Şu Nocturne'un yakalandığı gibi takımın geri kalanının da yakalanması lazım.
Birazcık garantici
Evet.
beş altı kere birilerini yakalamak lazım.
oynuyorlar diyebiliriz.
Evet.
Tabii yani maçı kaybetmektense daha uzun sürede kazanmak iyidir her zaman ama ya çünkü baktığımızda B B L Dark Passage'da ya kuvvetlenirse çok acayip işler yapar
Kanka bir de daha kötüsünü söyleyeyim sana. Zhonya adamların bütün problemlerini çözüyor. üç tane Zhonya'ları var. Vi ultisine basabilirsin. Nautilus'e basabilirsin.
Harbiden ha.
dediğimiz şampiyon Azir haricinde var mı sence?
Engage falan da zor. Adamlar açık bırakmadı şu an bu eşya alımları
Yani Miss Fortune
Azir'e bile basarsın ha
yani.
eşya harcamı bence
halaya.
Hepsi Zhonya aldı.
tıkamış oldu.
Aynen öyle.
Evet evet. Bayağı kurtarıyor Zhonya boyu.
Azir dışında yok.
Adamların flashları da var.
Yani K'Sante çok etkili ama K'Sante sonuçta daha defansif bir şampiyon. O yüzden onun
Ne oluyorsa olsun ya.
Vay kime R tıklayacak şimdi?
Ne oluyorsa olsun. Aynen öyle ya.
Aha.
kazandırmaz.
Aynen aynen öyle.
Kendisi
N X C'den
Aynen öyle. Oğlum geri adım atmayın lan delikanlı
N X
Ne yapıyor abi
gibi.
C'nin kime işine yaradı acaba?
harbiden? Adam delikanlı gibi girdi oğlum Nautilus yanlış kaldı.
Ya havayı kararttı kanka. Havayı kararttı ya.
Göremedik aga.
Tutturdu ve paramparça oldu anında.
Ne oluyor abi? Gece savaşamıyor mu sizinkiler? Saldırın abi buraya.
Citrus'u Mitrus'u.
Delicesine rakibin arasına giren Nautilus'lar ve Şampiyonluk Ligi. Daha ikonik bir iki, ikili söyleyemeyiz muhtemelen.
Bu arada Baron'a başladı.
Griffin parsı nasıl yeniliyor kanka ya?
Monkaes bu arada.
Aa, oraya ulti attı lan.
Monkaes yakalanmış gibi görünürken aslında...
Oğlum M F ulti neydi? Dur bakayım. Ay! Halal güzel lan.
Güzel bir hazır ultisi. İçeride de
Ne olur.
Demek çıksın artık şu takımdan.
Damage çıkmıyor damage. M F vurabil ne olur M F.
Al o Mercy'yi de.
O da öldü.
Baron, baron alır mıyız?
Bonk diyorum ya.
Bir altın aldı buradan.
Olağanüstü bir savaş yaptılar gerçekten.
Üç
Savaştan çıkıp tekrar girmek konusunda ders verdiler
P P C yok güzel.
Oğlum nasıl winlediler lan bu fight'ı?
Nasıl, nasıl, helal olsun vallahi yani var ya.
Kanka Bonk fena oynadı.
Abi nasıl winledik biliyor musun? Orianna ultiyi bok gibi attı. Saçma sapan targetları attı. M F bu sefer free ulti atabildi. M F'in ulti yardı bu sefer. Bu arada L V'yi de almış herhalde o yüzden.
Ya biraz evet.
Çok iyi mesafe sonra tekrar kendilerini yani Citrus'la birlikte özellikle
Oğlum olur mu ya?
Dominik çıkarız buradan.
Gelir mi ya?
Oğlum adamların flashları da yok. M F'in flash'ı var. Bu arada
şimdiden bin sekiz yüz yazdırdılar.
Bu direkt vermemek lazım.
Sante'ye
Oğlum Sante base'den direkt item aldı hayvan gibi.
Aynen bu çok iyi
Bir fight daha, bir fight daha.
Oğlum ne oldu?
Bir tane daha böyle bir şey lazım. Fobu bir tane daha böyle bir şey lazım.
Bir fight'a döner kanka.
Dört tane dış kule var. Direkt beleş altın alabilecekleri.
Kaan Kural daha acil bir problemleri var bence. O da Okyanus ejderi.
Evet.
Bu ejderi vermemek lazım.
Ejder ruhu alacak çünkü eğer uçlu Wildcats alırsa onu.
Kanka Zonyalar dönmeden bir anda.
Evet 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 doğru diyor doğru diyor. Ejder bile çıkmadan bir anda şimdi.
Zonya dönmeden. Başla başla.
Ne olur Ne olur girelim.
koy.
Hadi.
Bas oğlum bas girin.
Çok kritik, köftenin sıçrası yok.
C'yimiz de var, C'yimiz de var. Bekleme, bekleme.
Gir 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 oyna burayı.
Tamam tamam C var.
Ölmedi, ölmedi. C var, C
var onda. C var onda. Noka dön, noka dön, noka dön.
Evet.
Arkayı, noka dön.
Evet oğlum. Evet oğlum.
Slater siz Atakan'la gelin.
Tamam Dragon alır var. Bizi tut, bizi tut.
Yeni bir de vermiyorlar oğlum, helal olsun lan. Botu da puştu oğlum köfte.
Köfte Citrus arkaya gittiği zaman öyle güzel alanı kontrol edebiliyor ki takım arkadaşı
Burak sikerim seni ha.
Evet.
Öte yandan geri kalanlar
Dur bakayım. Sus sus sus. Jinxlemeyin sus. İyi gidiyoruz.
Yalnız kaldıklarında onlar da
Jinx yok kanka. M F var zaten sizde.
Ruh yolculuğu sekteye uğratan bir ejder geldi burada ve bundan sonraki çıkan
Ya Tamam T bir, T ikiyi de alır mıyız? yirmi saniye Nocturne. Alırız vallahi alırız.
Orta koridordan birinci kule geldi.
Orianna da yok.
Orada yok aynen öyle.
O şimdi M F'le Azir'in itemler de bitecek.
Hayır, botu da alıyoruz. Botu da alıyoruz. Bottaki deli gold veriyor.
Oy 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 oğlum ne oluyor? Para yağıyor.
Hatırlatmak lazım.
Aynen öyle.
Baksana
iki K oldu.
Şu anda kapanmış bile sayılır.
Gold farkı
Belki iki bin beş yüz altı fark var ama altmış binden sonra iki bin beş yüz hiçbir şey ifade etmiyor.
Dominik de
niye soul point iki takıma da?
Yani burada açıkçası bir yani kabaramazsın kel Fatma oyunu oynanıyor.
Banshee gitti.
Yani iki tarafta çok ciddi dürtme olmadığı için.
Aman.
Dur Banshee'yi bekle.
Yani öncesinden dürtüp
C geldi, C geldi, C geldi.
Aha. Hemen orada Zonya'sını kullanıyor.
Çocuğa yardım edin çocuğa. Citrus'u öldür Citrus'u.
Dövdü dövdü dövdü.
Ananı sikeyim W.
Köfte güvenliğe doğru uzaklaştı.
Öldü öldü öldü. Rumble öldü.
Orianna.
O eksi öldü lan.
Güzel.
Orianna'yı kes, Orianna'yı kes.
Monkes düştü.
Ah lan.
Artık Wildcats için
Bonk devam et oğlum. Bonk devam et.
Çok iyi, çok iyi köfte, çok iyi köfte.
Biter, biter, biter.
Bitir lan. Biter mi?
Beyza tutma onları. Bitir.
Biter, biter.
Oğlum Bonk onları darla oğlum. Bu oğlum onları. Bu oğlum onları.
Citrus'la skor da oradan çıkabilecek gibi görünüyor.
Şu an taze kaybetmiş Jahrein suratına
Ama X L S girecek yine sersemletti.
Abi bence denemeyin burada da.
Aa, ay, ya ne oluyor?
Oynayın oynayın.
Kanka ne oluyor?
Kanka.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Oynayın, oynayın.
Telaş yok, biter biter biter. Dur bitsin. Dur bitsin, biter mi lan? Berkay bir şey de.
Bitti, bitti.
Biter biter.
Gitti gitti kanka. Gitti gitti.
B B L sinirli. Öyle geldin. B B L.
Jahrein suratı alır.
Jahrein suratı alırım. Jahrein suratı alırım.
İnanılmaz domine etti. İnanılmaz şey onların lehine gibi gözüküyordu. Her şey ama orta oyundan itibaren çok
Oğlum hiç beklemiyordum lan, bir yerden sonra imkansız gözüktü oyun.
Evet.
Maç başında Stans dedi ya.
Ben hala anlamadım.
Nocturne'lar satıyor dedi. Müthiş sattı lan Nocturne bu arada.
Son fight'ı gördün mü kanka? Benim tarz
İyisin Stans, iyisin oğlum.
Oyun bitti direkt.
Kontrolü tamamen ele geçiren, net bir şekilde kazanan diğer e,
Bir dakika Ahmet'i arıyorum.
Oğlum çok zordu maçın dönmesi, helal olsun lan.
Şahane bir karşılaşma izledik. Bunu söyleyerek başlayalım.
Çok büyük.
Ama maçı da koruyucu melekten önce, koruyucu melekten sonra gibi ikiye de ayırabiliriz.
Of,
<laughs>
Evet, koruyucu melekte
Allah derbiydi ya.
Kanka en güzel galibiyet oldu. Önce ümitlendirdik, sonra çaktık.
Hiç sonuç vermedi. Zira
Nerede? Ara.
E, artık köfte orada takım arkadaşlarının ta-
Alo.
Kardeşim elinize sağlık.
Ya. Hiç koymazdı da bu maçı kaybetmek çok koydu ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir ama böyle ümitlendirdik. Sonradan böyle yendik ama kusura bakmayın. Böyle bir heyecan yaptınız biliyorum.
Ağzınıza sıçtık maçta. Elin götüne kaçtı korkudan.
Kanka sen benim yayın tekrarını izle, biz emindik. Maçın başından sonuna kadar yeneceğimizden emindik. Hiç bir gram şüphe etmedik. Bir gram soru işareti yoktu.
Mümkün değil ya, nasıl soru işareti olmaz ya. Yok ettik ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Müthiş maçtı. Bak vallahi müthiş maçtı. Çok tensti, çok yakındı. Elinize sağlık. Ee, Ezeli rekabet, ebedi dostluk diyelim.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.
Bir sonraki maçta görüşmek üzere abi.
Aynen kanka.
Hadi.
Öptüm seni, hadi bay bay.
Bye.
Aynen kanka.
Peki M V P Bonk mudur ya? Neydi? Bonk muydu lan adamın adı?